Hocam 10 sene önce Ramazan'ın son günü bir akrabamız bugün bayram oruç tutulmaz dedi. Biz de orucu bozduk. Biz bu durumda ne yapmalıyız? Demişler.
Yani anladığım kadarıyla herhalde kefaret tutmamız gerekiyor mu, gerekmiyor mu?
Evet.
Yine bu konuyla alakalı bir insan Ramazan-ı Şerif ayında oruca başladıktan sonra kasten orucunu bozacak olursa bu kişiye kefaret gerekir. Bu bozma ister bir şey yemekle olsun, ister cinsi mukarenetle olsun. Şafiler böyle değil. Şafi mezhebine göre sadece cinsi mukarenet ile orucu bozarsa kefaret vardır. Yemek suretiyle orucunu bozarsa kefaret yoktur. Ama Hanefilerde ise mutlak halde kefaret vardır. Ancak kişi oruca hiç başlamasa, yani niyet etmese, bu kişi için gününe gün tutması gerekir. Günahkar olmuştur ama bununla beraber yine kefaret tutması gerekmez. Aynı şekilde bir kimse orucunu bozuyor ancak bozması bir şüpheden dolayıysa, ki buradaki meselede işte bugün bayram mıdır değil midir diye bir şüphedir. Hanefi fıkhında kefaret bir nevi hatta benzetilmiş. Nasıl ki hatlar şüpheyle düşüyor ise kefaret de şüpheyle düşer. Bu kişiye diyeceğimiz gününe gün tutsun. Yani kefaret tutmasına gerek yoktur.
Evet. Evet.